Merhaba arkadaşlar, M A C'in indirimden aldığım ürünleriyle devam ediyorum. Gün ışığını kaçırdığım için mecbur biraz şey oldu videoda. Evet, şu bir maskara alana bir maskara bedava şeklindeydi. O zaman e, almıştım. Aynı çeşit olması lazım. Bakayım. Evet. Aynı maskarayı almıştım. Açmayınca beş yıl gittiği için. Şöyle bir tanesini size göstereyim. Şu an kullandığım bir maskara var. Aslında açmak istemiyorum hava almasın diye ama çok hava alırsa da Duralin var zaten. Onunla hallederiz diye düşünüyorum. Evet, böyle. Extended, Extended Play Perm Up Lash. Hı. Perm Black. Bu acaba birinin rengini farklı mı almıştım ben ya? Sanki birinin rengini farklı almıştım. Bakayım. Buna da bakalım bir saniye. İkisini de black mi almışım acaba? Kahverengi almışımdır belki. Bakalım. Evet, bu da black. Maskara volüm. İkisi de blackmiş. Ee, muhtemelen başka bir markadan aldığım ürünle yanlış hatırlıyorum. Şimdi bunun fırçasına bakalım mı? Hadi bakalım. Evet, böyle. M A C'in ürünlerini genelde beğeniyorum. Bu kıvrık olsun diye eğimli fırça. Güzel olur diye düşünüyorum. Açtığım zaman görünüşünü de Instagram'da mutlaka paylaşırım. Şu ağzını açtığımı ayrı koyayım da şey olmasın. Karışmasın. Değil mi? Onu şöyle kutusunu çıkaralım. Şöyle maskarasını denedik. Ee, muhtemelen bütün tek bir videoya sığmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bunu iki ya da üç e, videoya bölerim. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Önce hangisine bakalım? Bu neymiş? Evet, şuna bakalım. Bunu hediye vermişlerdi. Liner. Hmm. Şöyle deneyelim mi? Bunlar yumuşak oluyor ya, ben bunları pek beceremiyorum. Kullanabilen olursa muhtemelen ben bunu bir uygularım. İyi yapamazsam yine takipçi hediyesi olarak sizlere hediye ederim diye düşünüyorum. Evet, bu neymiş? Brow Set. Bu da hediyeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bunun da hediye olması lazım. Kaş şeyi. Evet, sabitleyicisi. Şeffaf şeffaf. Hmm. Şöyle deneyeyim mi be? Sıvı gibi. Tutkal gibi kokuyor kız bu. Bildiğin tutkal gibi kokuyor. Kaşları yapıştırmasın bu. <laughs> Kaşları yapıştırabilir ha. Bilemedim. Kokusundan. Deneyince yorum yaparım mutlaka.
Şeffaf. Ben bunu daha önce kahverengi olanı kullanmıştım ama. Aa pardon. Kaş için olanı kullanmadım. Kaş için o- Aa yok. Kaş için olanı kullandım M A C'in. Kahverengi olanı epeyce de bir gitmişti. Ama böyle kokmuyordu ya. Bildiğim bu biraz tutkal gibi kokuyor. Evet, bir bakalım. Bu neymiş? Aa, o kadar çok ürün almışım ki vakti zamanında ne aldığımı da hatırlamıyorum ha. Ben bunları iyice bir inceledikten sonra uzun bir süre yeni bir şey almayayım. Öyle diyeyim. Pine for Me. Bu seri seri çıkardıklarından biriydi. Aa, evet. Bu renkse efsane. Ay, göz şeyi. Göz kalemi. Aa, onun dışı öyleymiş. İçi öyle değil. Yeşil sanıyorum bu. Aa, çok güzel bir yeşil. Benim sevdiğim yeşillerden. Aa, çok güzelmiş. Çok beğendim. Sürümü yumuşak. Gerçekten güzelmiş. Ben şöyle şunu görünce acaba bu renk miydi diye düşündüm de. Kız niye netlemiyorsun kamera? Evet. Dış şeyi de güzel, tasarımı. Şöyle çiçekli böcekli gibi. Şöyle göstereyim daha net olsun. Evet, böyle. Rengini çok beğendim. Ben bunu geri koymayayım da kullanayım ha. Gözümde hemencik deneyeyim ben bunu. Şöyle kutularını başka yere koyalım, artık kalabalık etmesinler. Bu nedir? Bu da gene jel pencil, eyeliner. Guilt Struck. Hmm. Göz kalemlerinden devam edelim. Uzun uzun ya. Evet, şöyle. Ben M A C'in herhalde her rengi var bende göz kalemi. Şöyle. Color Exist. Guilt Struck. Hemen deneyelim mi? Ha, bu çevirmeli. Açmalı değil. Öbürü açmalıydı. Şöyle rengini deneyelim. Aa, bu göz altlarına çok tatlı olur. Golden Rose'un şeylerine benziyor. Göz kalemine benziyor. Yumuşak, aşırı yumuşak. Kalıcıdır da diye düşünüyorum. M A C'in genelde göz kalemleri kalıcı oluyor. Ben bunu göz altına çekmeyi çok seviyorum. Ve pırıltılı pırıltılı, ışıltılı duruyor. Güzel. Sevdim rengini. Kullanırım. Ben bunu kullanırım. Hülya bunu beğendi. Şundan emin değilim. Kaş şeyinden, sabitleyicisinden. Çok uhu gibi koktu. Korktum. Olmayan kaşlarımı kaybetmek istemem. Şurada dört tane serimiz var. Bir saniye, altı dakika olmuş. Şöyle bir tane ruj deneyelim mi? Lustre Glass. Bu kremsi olanlardan. Ben bunun mat olanların her çeşidini aldım da bundan almamıştım. Ee, Instagram hesabımda vardır, isteyen bakabilir. Chili serisinden. Chili Popper.
Bu kremsi olanlarını çok seviyorum ben. Yapıları çok güzel oluyor. Şöyle rengini hemen deneyeceğim. Seri seri çıkmıştı bu, hatırlıyorsanız. Çilisinin. Aa, bak mesela bunu çok rahat kullanırım. Diğerleri mattı. Çok koyuydu. Denemek için almıştım ama onları hani kullanamam diye düşünüyordum. Bunu çok rahat kullanırım ve çok sevdim. Çok da bozmayayım. Bunu yine şey yaparım. beş yüz altmış iki Chili Popper'ı çok başarılı buldum. Güzel. Sevdim. Şunu şöyle koyalım. Şimdi şu ikisini ayıralım mı? Ne yapalım? Rujları diğer videoda göstereyim. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğeniyorsanız eğer kendinize iyi bakın demeden önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Like atıyoruz. Çünkü videomun izleme görüntüsü yüksek ama like'ım yok. Nedense like atmıyor insanlar. Evet, like atıyoruz ve Instagram'dan da beni takip ediyoruz. Çünkü oraya uygulanmış halde koyuyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.